Tamam, o zaman 4-5 gün sonra görüşürüz. Anneanneye selam söyleyin.
Hoşça kalın.
Umarım onlar dönene kadar sürprizimiz hazır olur.
Hadi başlayalım baba.
Evet, temeli kazıyarak başlayalım.
Baba, bunun şekli neden dikdörtgen değil?
Huh, dikkat et George, içine düşme. Ha, bizim havuzumuzun şekli böyle olacak. Oh, harika, işte havuzumuzu getiriyorlar.
Vay, bu çok güzel. Hadi baba, su dolduralım. Ben hemen yüzmek istiyorum.
Ha, biraz sabırlı ol George, daha bitmedi.
Baba, bahçe hortumunu getirdim. Su dolduralım.
Ha, oğlum bu şekilde çok uzun sürer. Ben su kamyonu çağırdım. Ah, işte geliyor. Ah, işte havuzumuz doldu. Teşekkür ederiz. Ha, su harika. <laughs>
Baba, ben hazırım. Artık havuza girebilir miyim?
Hayır George, daha bitmedi. Biraz sabırlı ol. Ah, işte son eşyalar da geliyor. Anne domuz için hamak ısmarladım. Burada keyif yapabilir.
Şuraya iki tane sandalye koyalım. Bunlar da güneşlenmek için. Bir ve iki. Evet. İşte şimdi bitti.
Vay, kaydırak da varmış. Baba, artık yüzebilir miyim?
Evet oğlum.
<laughs> Hop, hop, hop. Hoppa. <laughs> Oo. <laughs>
Ha? Buraya ne olmuş böyle?
Anne, havuz yapmışlar.
Ha, evet, size sürpriz yapmak istedim. Hadi ikiniz de mayolarınızı giyinin. Havuza atlayın.
Baba, bu harika bir sürpriz oldu.
Evet canım, çok teşekkür ederiz.